Anne anne anne.
Tuğba, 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 Tuğba.
Anne.
Ne oluyor ya, sakin olur musunuz?
Anne biz evin içinde çok güzel bir oyun oynamaya karar verdik.
Dur. Evin içine gizli
Oyun mu?
Evet.
odalar yapacağız.
Evet.
Ne? Gizli oda mı?
Evet.
Aynen öyle.
Aa, evin içinde gizli oda ne? Nasıl yapacaksınız?
Biz onu ayarlarız Elif'le beraber.
Evet.
Bir dakika, Poyraz'ın odası olacak mı peki?
Hayır, Poyraz ortak. Bizi bir bana bir Elif'e.
Evet.
Hadi o zaman başlayalım o zaman, hadi gelin bakalım.
Hadi başlayalım.
Gel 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 gel. Bir dakika, bu oyunda bir kural vardı Elif, sen biliyor musun? Önce markete gidip herkes kendine eşya alıyordu değil mi?
Biliyorum.
Abur cubur falan alıyordu.
Biz aldık.
Biz o işi de hallettik.
Onu da mı hallettiniz?
Evet.
Tabii.
Evet.
O zaman peki gizli odanızı buldunuz mu? Onu da söyleyin.
Elif buldu, ben de buldum.
Sen de mi buldun? O zaman şimdi markete mi gidiyoruz?
Evet.
Evet.
Yapma.
Hadi bakalım, marketi eve mi kurdun yoksa?
Dur, yapma. Marketi odada kurduk.
Evet.
O zaman markete gitmeye hazır mısınız?
Evet.
Elif aç, markete girelim, koş.
1, 2, 3, başla. Bir dakika dur. Aa, aa. <laughs> Elif'e bir şey kalmadı. Ya konuşamadım ya.
Anne ne diyorsun sen?
Oo Elif sen de mi aldın? Elif baban her şeyi alıyor. Elif al şunu. Elif al şunu Elif. Baban her şeyi aldı. Elif bu ne? Elif kucağını doldurdu.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Elif.
En güzel şeyler bende sonuçta.
Bay bay.
Emin misin? Kızım sen sadece şeker çikolata almışsın ya.
Görüşürüz.
Babam bütün kuru yemişleri almış. Bir tane Elif'e ver. Şundan.
Ya bir tane bana ver ya.
Al şunu. Oo, karışık olan sana geldi. Al bakalım anneciğim, bu da senin.
O zaman ne yapıyoruz? Herkes kendi odasını kuruyor.
Hadi bakalım.
Şimdi ilk olarak Elif'in odası nerede? Elif bir göstersin bakalım bana.
Elif'in odası. Bak.
Elif burada bir yerde oda buldu. Sen? Hadi gel bir de senin odana gidelim bakalım. Neyse sen bir odana git, ben geleceğim. Ben önce Elif'in odasına bakacağım.
Güzel şu çikolatamı içsene. Güzel çikolatam şu.
Tamam mı? Tamam, bu aldım artık, bu Elif'in oldu.
Hayır hayır hayır. Hayır istemez. Ben gitmiyorum.
Elif'in oldu.
Gitmiyorum.
Tamam al al al, tamam hadi al. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi senin gizli odana bakayım. Sen nereyi buldun önce? Bir sana bakalım önce.
Aç bakayım şu kapıyı.
Burası mı?
Tabii.
Burası mı gizli oda? Hadi bakalım.
Oo.
Açalım. Aa, kilitledin mi?
Poyraz sen benimle gel.
Ne yaptın? Açılmıyor ki.
Hayır.
Aa, yok ben kilitledim şimdi. Ah şimdi oldu. Evet açalım bakalım.
Evet.
Hii, burada bir şey var. Bu ne ya?
O sonra onu şimdi görme. Göremezsin onu.
Nasıl ya? Bir dakika, orada önemli bir şey gördüm ben şu an.
Göremezsin.
Çok büyük bir şey gördüm.
Tamam sen git Elif'e bak.
Elif'e söyleyeceğim. Seni Elif'e söyleyeceğim.
Hayır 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 hayır. Git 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 Elif'e git.
O zaman ben Elif'in yanına gidiyorum.
Git, ben odamı dizeyim.
Sen odanı kurduktan sonra senin yanına geleceğim. Tamam mı?
Tamam.
Kapıyı kapatayım mı?
Hayır, açık kalsın. Poyraz burada.
Açık kalsın. Tamam hadi bakalım.
Gel Poyraz, bana yardım et.
Bakalım burası nasıl bir gizli oda olacak?
Hala odamı çekiyor.
Çok merak ediyorum. <laughs> Ya tamam hadi ben gidiyorum ama en güzel abur cuburları da sen
Gitsene Elif'in yanına.
Anne gel gel, dizdim bile.
aldın ya. Ne çabuk Elif. Elif neresi senin odan anneciğim? Ay yere de bir tane ozma düşmüş. Bakayım Elif'in odasına. Aa, burayı mı yapacaksın Elif odan?
Evet.
Hadi bakalım nasıl olacak acaba Elif? Çok küçük burası.
Anne ben battaniye sermeyi unutmuşum.
Elif burası çok küçük anneciğim.
Al.
Dur bakalım bir dakika.
Düştü.
Minicik bir oda ama gizli oda oldu biliyor musun gerçekten?
Evet.
Sen odanı kur, ben senin kapını kapatacağım tamam mı? Bakalım nasıl olacak Elif.
Hayır anne kapatma kapatma.
Hadi bakalım al bakalım şimdi önce. Elif buraya ne sığdırabiliriz başka?
Ha?
Oyuncaklarını falan her şeyini alabiliriz buraya Elif.
Evet alacağım. Sığar.
Çık bakalım o zaman anneciğim, önce şunu bir serelim bakalım. Şöyle güzelce.
Allah ver anne onu.
Ser bakalım nasıl olacak burası ya. Minnoş minicik bir oda oldu Elif ya.
Elif bir şey söyleyeceğim sana ama aramızda kalsın. Bir bak bakayım bana, çok önemli.
Biliyorum biliyorum. Anne biliyorum. Gizli oda, babamın odasında oyuncak evi var.
Evet. Evet Elif, bir şey gördüm orada. Çok büyük bir şey gördüm Elif.
Biliyorum ya.
Elif onu nereden aldı baban?
Hı?
Ne zaman aldı bilmiyorum ya. Onu kurarsa odasına, Barbie'nin evine.
Hı?
Dev gibi Barbie evi almış Elif, rüya evi.
Kuramaz ki. Kuramaz.
Kuramaz mı? Hadi neyse sen odanı yap bakalım anneciğim. Şöyle minnoş battaniyeni ser bakalım.
Anne çünkü onu kurarsa onun oturma yeri kalmaz ki.
Evet.
Öyle bir büyük ki oraya sığmaz.
Çok büyük. Doğru söylüyorsun.
Sığmaz oraya.
Hadi eşyalarını şimdi yerleştir bakalım anneciğim.
Şöyle.
Ben de sana ne getirsem acaba şimdi? Elif'in odasına ne götürelim buradan?
Çantama getir. Çantama getirir misin?
Çantanı mı? Hangi çantanı anneciğim?
Şu yukarıdaki çanta.
Hangisini? Ha şurada Elif'in özel çantası var burada. Dur bakalım.
Olmasın diye.
Acaba bunun içerisinde neler var? Al bakalım anneciğim.
Anne her videoda gösteriyorum ya.
Her videoda evet ya, bu çantanın içini merak ediyoruz ya Elif. Bak şimdi anneciğim. Şöyle bir tane kar küresi de alalım.
Aa evet alacağım onu.
Al bakalım. Odanı renklendir.
Diğerini de alacağım.
Diğerini babana götüreyim mi? Hediye edelim ona. Heh? Hem de bakayım ne yapıyor.
O zaman o da bana oyuncak evini şey getirecek.
Dur dur bakacağım annem de ne yapıyormuş diye, tamam mı? Hem kar küresi götüreyim bir tane şöyle ona. Bir de bakayım ne yapıyormuş orada. Bu ne ya? Kendine Barbie'den kapı yapmış. Aa! Ya ne kadar güzel bir oda olmuş.
Sen niye geldin hemen? Ya.
Ay burası çok güzel olmuş. Bak sana hediye getirdim.
Yok bizim o hediyelere ihtiyacımız yok.
Kar küresi getirdim sana. Elif bunu sana veriyor. Elif hediye ediyor bunu sana.
Elif lütfen.
Elif sen de mi geldin Elif?
Lütfen.
Elif de geldi. <laughs> Elif bunu nasıl alacağız buradan anneciğim?
Lütfen.
Bakar mısın ya?
Hayır.
Kendine kapı yapmış Barbie'nin eviyle.
Ben şimdi bunu açacağım, kuracağım.
Ya ne? Elif inanmıyorum.
Senin neyin var? Fakir.
Elif aa ezikliyor Elif'i.
He, niye fakir diyorum sana, hatırla.
Neden?
Zengin çadırına girerken hatırlıyor musun?
Evet doğru.
Gelmesin benim çadırıma.
Doğru söylüyor.
Kış, kış,
Elif.
Sanki benimkisi fakir şeyi.
kış.
Senin odada sadece elbise var bildiğin.
Bak bak.
Hiç eşyan var mı? Mikrofonun var mı he?
Elif. Elif Barbie'nin evi var Elif.
Bana ne, o ne be?
Barbie.
Sanki onun içinde şey yapacak. Sanki içinde Barbie var.
Ama içinde Barbie'nin bir sürü eşyaları var Elif.
Bak bak.
Baksana.
Bak şimdi bak.
Kaydırağı var bir sürü, havuzu var.
Bak bak bak. Kaydırağı var, havuzu var, arabası var.
Arabası da mı var acaba? İçinde. Ne oldu? Dur tamam geliyorum.
Hadi canım. Fakir.
Sen şunu al.
Fakir.
Aa Elif ya, Elif ezikleme. Tamam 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 sen git.
He, sen var ya dün beni var ya.
Bakayım bir dakika dur. Odası. Oo Elif. Elif şu atıştırmalıklara bak.
Ah bir de ben...
Şunların keyfine bakar mısın? Ne güzel bir oda yapmışlar Elif.
Poyraz bak açtı bile. Al oğlum al bunu. Gel.
Poyraz sen bizim odamıza gel Poyraz.
Gel. Hayır. Hayır otur oğlum otur.
Gel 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 git git git. Çabuk. Ne oldu?
O oyuncak. Şimdi o oyuncak evini gizlice biz bana götür.
Nasıl götüreceğiz? Çok ağır. Nasıl götüreceğiz?
Birlikte götürürüz anne.
Hadi o zaman gel. Gel bir dakika.
Poyraz. Şimdi işi sağlam almak lazım oğlum. Bak buralarda hırsızlar dolaşıyor.
Elif. Elif tut. Elif tut. Elif tut. Elif tut.
Kapımı sökebilir misiniz siz?
Ya Elif tut. Elif.
Ama benden kibarlıkla isterseniz belki veririm.
Ya Elif. <laughs>
Baba lütfen ver.
Ama bir şey söyleyeceğim Elif bir dakika.
Tamam bana böyle kibar davranın.
Bu senin odana sığmaz ki.
Ha?
Senin gizli odana sığmaz ki bu. Ne yapacaksın onu?
Dur dur dur.
Hayır Elif hadi.
Ay.
Hadi Elif, Elif vermiyor zaten, vermiyor. Hadi gel biz gidelim odamıza gel.
Şunu atar mısınız?
Elif en güzel bak senin odan olsun hadi.
Şunu ağzına koyma.
Hayır hayır.
Baksana baban ne güzel yapmış odasını. Tamam versen bu lollipopu ben atarım bunu.
Şunu atar mısın?
Hadi gel senin odana gidiyoruz.
Gel oğlum. Gel. Gel bakalım.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Zaten onu kuramaz çünkü sığmaz ki.
Tamam hadi yürü.
Sığmaz.
Senin o gizli odanı düzenleyelim, bir süsleyelim anneciğim.
Evet ya.
Pardon.
Babana baksana ne güzel yapmış.
Fakir.
Elif baksana ya.
Güle güle.
Aa!
Baba sen birazdan görürsün tamam mı?
Hadi o zaman Elif odanı o kadar güzel yap ki anneciğim. Tamam böyle şok olsun tamam mı? Ne götürelim oraya? Pikachu'yu aldın Elif. Başka ne alacaksın? Hello Kitty'yi alacak mı?
Hello Kitty'yi de alacağım.
Bakayım Elif'in minik odası çok güzel olacak ya. Şekerleri de alalım şöyle. He.
Odan minik gözükse de onun içine dünyalar sığar.
Gel. Hadi geç. Hadi geç anneciğim. Geç geç geç. Yerleştir bakalım odanı. Bakalım nasıl olacak Elif'in minik odası. Bakalım çantası sığacak mı oraya? Çok da küçük oldu ama Elif. Bakalım ama çok da güzel oldu değil mi? Aa, bak çantanı buraya asabiliriz.
Aa!
Bak görüyor musun? Askı var burada. Bunu bir ayarlayabiliriz aslında değil mi?
Hı, tamamdır.
Çantanı oraya asabiliriz Elif.
Şimdi şuralara yiyecekleri koyacağım.
Aa Elif'in. Evet koy bakalım anneciğim. Ben de şimdi.
Ya anne kar küremi ondan al ya.
Tamam kar küreni getireceğim. Bakalım başka ne getirebiliriz oraya.
Ben gidiyorum anne.
Şuralardan ne alabiliriz bakalım.
Fakir komşu.
Ay, ay yine gittiler kavga etmeye ya.
Baba kar küremi ver.
Abi.
Elif böyle olmaz ki ama. Sen kendi odanı düzenlemiyorsun.
Al. Hadi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak Elif odasını düzenlemiyor seninle kavga etmekten.
Bak görüyor musun? Şu an misafirime bak. Çitos açtım.
Aa.
Meyve suyu açtım.
Şunlara bak ya ne güzel oda yapmışlar.
Bak nasıl keyif yapıyor. Hiç yanınıza geliyor mu? Gelmiyor.
Bu kapı kapanıyor mu acaba? Dur bakalım.
Hayır ya kapıyı niye kapatıyorsun?
Yok kapanmıyormuş tamam. Bir baktım sadece ya.
Ve ben şu, bana bak, ben şu fakirin odasına bakayım.
<laughs> Gel bakalım gel. Eyvah eyvah. Hadi gel.
Poyraz otur, ben geliyorum. Kimse gelmesin.
Ama bak kızla dalga geçme bak dinle beni.
Kimse gelmesin tamam mı?
Sakın Elif'le dalga geçme bak lütfen.
Niye? O dün beni az mı şey yaptı?
Kızdırma. Çocuğu kızdırma lütfen ya bak. Aa, hadi lütfen bak. Gel gel bakalım.
Fakir komşu!
Elif. Bak sana misafir geldi.
Bu ne?
Ama çok güzel oldu. Ya Elif.
Bu nasıl bir şey?
Elif sen de gir içine. Elif sen de gir bakalım içine. Poyraz durmuyor. Ne oldu? Aa, olamaz yapma.
Ya benim odamı aldı.
Elif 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Elif Elif.
Odama giremezsin, odama girersen yanarsın.
Elif.
Odama giremezsin.
Elif gel buraya. Elif gelsene.
Aha!
Gel gel. Elif gel.
Ne yapıyorsunuz siz?
Elif Elif kitle. Kitle kitle anahtarı çevir.
Bak! Ya burası karanlık.
Aa karanlıkta kaldılar.
Elif!
Elif az kaldı kilitleniyor.
Bak!
Kilitlenmiyor ya. Kitle çevir anneciğim çevir. Elif yürü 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 koş koş koş.
Kilitlendi tamam.
Hadi senin gizli odana gidelim Elif. Elif onlar orada kaldılar. Gir bakalım odana Elif. Oo Elif'in odası da çok güzel oldu. Elif minicik bir odan oldu ama çok küçük değil mi?
Anne ya, ikide bir küçük demeyin benim odam.
Hadi şimdi kapatayım gizli odanı senin.
Hayır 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 hayır.
Gir içeri.
Anne şunu da bir takalım.
Tamam anneciğim. Oldu o da baksana ne güzel oldu.
Evet.
Elif gir içeri şimdi kapatayım ben. Hadi bakalım güle güle. Elif gizli odasının içine girdi.
Çok güzel burası.
Güzel mi?
Anne gelsene.
Elif odan çok güzel.
Anne.
Bakayım anneciğim. Ya çok şirin oldu.
Ama sığmıyorum.
Bir dakika Elif babana bakayım dur. Sesi çıkmıyor. Ne yapıyor bunu? Aa, açmış. Nasıl açtın?
<laughs> Anahtar içeride de vardı.
Nasıl açtın burayı? İçeride. <laughs> Hadi bakalım sen de onu kur şimdi ama Elif çok kızacak ben sana söyleyeyim.
Ben şimdi bunu kurayım. Ben bunu kuracağım var ya, onu öyle bir ağlatacağım ki.
Al işte.
Baba beraber, bunu beraber kuralım baba.
Hadi beraber kuralım mı? Haydi beraber kuralım.
Tamam hadi gel beraber kuralım. Elif dur.
Ne oluyor ya?
Elif, Elif, Elif dur.
Elif ne oluyor ya? Aa, bismillah ne oluyor?
Bana bakın.
Ne koşup duruyorsun?
Yukarıda terasta bir şeyler oluyor.
Ne oluyor ki?
Ne? Ne oluyor?
Terasta.
Yukarı çıktım dedim, ışıkları kapatayım dedim.
Tamam.
Terasta bir şey gördüm.
Ne gördün?
Ne gördün baba?
Bilmiyorum ama ben hiç bakmadım. Korktum kaçtım.
Ya bizi korkutma ya, ne diyorsun ya? Elif baban ne diyor? Terasta bir şey varmış.
Merdivende var ya kayıyorum, ayağım kayıyor.
Kaçtım anlamadım ki. Anne babam ne dedi?
Poyraz da gördü. Poyraz.
Hortum mu kaçtım?
Yukarıda.
Ya ne ışıkları kapatmaya gitmiş.
Ne yapacağız? Poyraz gel buraya Poyraz. Dur dur dur.
Aa ne oluyor ya?
Ne
Bir dakika dur.
Poyraz dur.
oluyor?
Oğlum ne oluyor? Bir sakin olun ya. Üst katta bir şey var diyor.
Ah.
Terasa gitmemiz gerekiyor. Terastan sesler geliyormuş anneciğim.
Ne geldiğini?
Şimdi kimle gidiyoruz? Hep beraber gidiyoruz bakmaya. Elif önden gidiyor.
Ya ben.
Elif cesaretli olduğu için Elif'i önden alıyoruz.
Ha.
Baksana işte korkmuyor.
Dur.
Akıllı kızım benim ya.
Poyraz gönderin, Poyraz gönderin.
Poyraz da gidiyor baksana. Hadi sen de. Git git, çocukları yalnız bırakma.
Dur. Elif dur dikkatli. Ya Elif dikkatli
Sen de git.
Anne korkuyorum.
girelim. Dur dur Elif dur Elif dur Elif dur Elif dur.
Bir dakika anneciğim dur dur bir dakika.
Elif dur.
Ne oldu? Bir şey alacak şimdi. Dur bakalım ne alacak.
Dur sakın.
O ne?
Bu olmasa var ya.
Baston.
Baston baston.
<laughs> Baston.
Dur. Dur.
Baston aldı.
Dur şu Poyraz'ın bir ayakları katayım dur.
Bir şey görürse. Tamam katla da çocuk düşmesin ya. Elif anneciğim yukarıda değişik yaratıklar varmış.
Ya dur.
Babanın demesine göre Elif kim gelmiş olabilir, aklına bir şey geliyor mu senin?
Anne bunu ben tutayım. Ben çok iyiyim bu işlerden.
Sence kim? Tamam o zaman kafasına vurursun tamam
Ya!
Dur Poyraz.
mı? Elif bana bak, hırsız varsa hırsızın kafasına vuruyorsun.
Ya!
Tamam mı? Haydi bakalım çıkıyoruz yukarı, koş koş koş.
Geç şunu. Hadi.
Hayır bende duracak bu.
Bırak kızım bırak kızım bırak.
Yok yok baban da dursun Elif merak etme.
Yürü. Yürü.
Haydi bakalım yukarı çıkıyoruz.
Ben arkadan sizi koruyorum, arkanızdayım tamam mı?
Elif Elif baksana korkmayın arkanızdayım diyor. Sen korkmasaydın önden giderdin. O çocukları niye önden gönderiyorsun ya?
Yok yok. Elif.
Poyraz, Elif dikkatli olun.
Dur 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 dur.
Dikkatli olun. Nereden duydun tam olarak? Bir dakika beni bekleyin. Dur dur ben de geleyim.
Anne.
Nereden duydun?
Teras kapısı var ya, teras kapısını açtım.
Teras kapısından mı?
Anne burada bir şey var.
Tam yukarıda gördüm.
Ne oldu? Sesler mi geliyor? Bir dakika dur.
Dur dur dur. Dur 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 dur.
Yavaş. Dur dur dur. Terasa çıkıyoruz.
Ben bakıp geleyim siz bekleyin bekleyin.
Terasa. Elif dur terasa gidiyoruz.
Bekleyin. Poyraz bekle, Poyraz bekle.
Dur bekle dur. Hadi bak bakalım ne var orada.
Anne! Ne oluyor ya?
Sen gel buraya. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen gitme.
Orada bir şey var.
Bir şey mi var?
Sessiz ol. Bak bağırmayın, bağırmayın. Bağırmayın. Orada bir şey bakıyor.
Tamam biraz yavaş.
Cama bakıyor.
Şşş, sakin sakin.
Heyecandan mı bakıyor?
Evet yavaşça yukarı çıkıyoruz şimdi.
Ay anne. Anne
Poyraz çık.
Yavaşça tamam mı?
ben şimdi onun yüz ifademle korkacağım.
Poyraz dur, orada birisi var.
Elif mama mı yapıyorsun kendini ya?
Gel Poyraz gel.
Nasıl nerede? Burada. Ay.
Aşağı kaçtı değil mi korkak?
Hayır. Elif aşağı gitmedi. Buradaydı şimdi. Gitmedi Elif. Elif ne yaptın?
Ne oluyor ya?
Elif nereye gittin?
Kız ya.
Aşağı bakmıyor.
Elif.
Dur dur.
Ya gitmedi aşağıya. Gerçekten gitmedi.
Elif.
Orada mı? Seslen bakayım.
Elif.
Yok.
Bismillah.
Nereye gitti bu kız? Neler oluyor bu evde ya?
Gel buraya gel buraya.
Ben korkmaya başladım. Poyraz üst kata çıkalım. Sesler yukarıdan geliyor. Bir dakika. Bir dakika. Duyuyor musun bu sesleri?
Bu ne ya?
Squid Game kızının sesi.
Nasıl yürüyor?
İnanmıyorum. Squid Game bebeğinin sesi bu.
Aha. Vallahi ben ona benzetiyordum.
Ona benzettin. Üst kata çıkıyoruz. Çıkıyoruz şimdi. Bir dakika, neredesin? Beni bırakıp da gittin hemen.
Gel, gel. Orada bir şey var, ben sana diyorum gel sen tamam mı?
Işıklar da sönük. Eyvah, Squid Game sesleri geliyor ya.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Nerede? Dur bir dakika, ben de bakayım.
Bak orada bir şey yok. Arkası dönmüş.
Arkası mı dönük?
Gelsene.
Çık bakayım kenara, ben de bakayım dur.
Baksana şuna. Bak bak.
Bir dakika dur.
Bak bak orada birisi var.
Nerede?
Orada birisi var bak.
Aa, bu Squid Game kızı.
Ne yapacağız biz onu?
Squid Game bebeği bu.
Dur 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 dur.
Dur dur dur, ses yapma. Bir dakika dur.
Orası gidiyor.
Şuradan bakayım. Elif de yok. İnanmıyorum. Squid Game kızı.
Bu nasıl bir şey?
Bu ne ya?
Bismillah.
Bir dakika bir dakika. Bu bizim Elif. Bizim Elif Squid Game bebeği olmuş.
Elif mi? Nasıl Elif?
Bizim Elif bu. Squid Game bebeği olmuş.
Elif?
Elif bu ne?
Sen nasıl buradan çıktın?
Konuşmuyor bizle. Sadece şarkısını söylüyor.
Nereye gitti?
Nerede bu kız ya?
Bu nasıl oldu ya?
Nereye gitti bu kız? Elif. Nereye ışınlandı bu Squid Game bebeği?
Nereye gitti Poyraz?
Yok Poyraz.
Abla nereye gitti?
Poyraz yok burada, içeri gidiyoruz. Poyraz gitme oraya, gitme gitme. Çok yüksek bir yerdeyiz biz ya.
Abla nereye gitti?
Elif nereye gitti acaba? Işınlanma gücünü de almıştır. Aşağı bakalım bahçeye.
Bana bak.
Bahçeye mi ışınlandı?
Ana o kuzu kim devirdi?
Hii, aşağıda da bir şeyler oluyor. Yoksa çadırın içine mi girdi acaba? Ay burası da çok yüksek.
Yürü yürü aşağı yürü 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 yürü.
Başımı döndürüyor benim ya. Gel gel içeri doğru gidelim.
Yürü yürü koş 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 koş.
Koş koş koş, içeri giriyoruz Poyraz. Squid Game bebeğini bulma zamanı. Bir dakika.
Aha.
Aşağıdan sesler geliyor. Duyuyor musun?
Bu kadar aşağı gidiyor.
Aşağı ışınlanmış. Bir dakika yavaş. Poyraz yavaş bir şekilde anneciğim. Aşağı doğru iniyoruz. Galiba aşağıda. Biraz.
Hayır yani.
Poyraz gel bakalım. Oradan sesler geliyor, inanmıyorum.
Ben gelmiyorum ya bana.
İşte burada. Burada. Burada.
Elif sen kızım sana ne oluyor?
Konuşmuyor da ya. Squid Game büyüsüne kapılmış.
Elif.
Squid Game büyüsüne kapılmış.
Bismillah.
El sallıyor sadece bize. Kızım kendine gelir misin? Lütfen bırak şu oyunu Elif. Poyraz da onun taklidini yapıyor.
Ya Elif bak hele konuş.
Aa, ayağını yere vuruyor baksana.
Ya bak bu ne?
Squid Game kız ona bir şey verdi.
Bu ne? Bu ne?
Eyvah. Çok sinirlendi Squid Game kızı.
Poyraz bunu yiyince Squid Game çocuğuna dönüşecek ve o da artık benim grubuma katılacak.
Ne diyor bu ya?
Elif bak düzgün konuş ha.
Öyle bir şey yapma sakın. Bakışları bile değişti ya. Squid Game bebeğine döndü.
Nereye gitti bugüne ya?
Gitti. Işınlandı. Eyvah. Poyraz da çikolatayı yiyip aşağı aşağı iniyoruz.
Bana bak benim ter bastı ha.
Gel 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 gel. Aşağı iniyoruz Poyraz. Nerede bu ya? Nerede? Orada mı?
Abla, abla,
İnanmıyorum İnanmıyorum ya, işimiz gücümüz yok. 4 katlı villada kat kat geziyoruz. Squid Game kızının peşinden. Neyse ki salona geldik. Dur bakalım. Galiba burada bir yerde. Dur.
Nereye dur?
Nerede? Göremiyorum ki ben. Sesler.
Poyraz dur, Poyraz dur, Poyraz dur.
Nereden geliyor ya? Sesler nereden geliyor?
Poyraz, Poyraz, Poyraz bak.
Aa, orada. Ayaklarını gördüm. Ayaklarını gördüm. İnanmıyorum. Ya Elif sana ne oluyor?
Eğer biraz daha peşime takılırsanız sizi kendi maç salonuma götüreceğim ve siz de oyuna katılacaksınız.
Elif. Hayır hayır istemiyoruz biz. Bir haller oluyor buna ya.
O ne?
O ne, elinde bir kutuyla döndü. Yere bir şeyler atıyor.
Bu ne?
Ne yapıyorsun sen?
Bismillah.
Yere sihirli şekerler atıyor. Sarı bir şeker.
Poyraz dur, Poyraz dur.
Sarı. Bir dakika neymiş bu? Bunu sakın açmayın. Sakın bunu açmayın, tamam mı?
Poyraz.
Bu patlayan şeker. Göz jelibon. Al Poyraz. Poyraz al, yerdekini al.
Ya bu ne ya?
Ay bir şeyler atıp duruyor bu. Çok sinirlendi. Eyvah! Bir şeyler oluyor Squid Game kızına.
Oyuna katıldınız.
Hayır. Hayır oyuna katılmadık. Nereye gitti?
Bunlar nerede?
Elif yok diyorum sana. Baksana yine ışınlandı, bir yere gitti.
Ben var ya şaşırdım artık ha.
Giderken de bunları bıraktı. Gel gel gel. Şunları bir toplayalım. Bakalım neler getirmiş bu bize böyle.
Sonra bu ne?
Aa! Şunlara bakar mısın? Ne diyor bu, fındık kreması mı?
Hey.
Ay bunlar kesinlikle sihirli. Hem de bu var ya sarı sarı kendi gibi yapacak bizi de ya.
Poyraz sabahtan beri yiyor. Poyraz sabahtan beri yiyor.
Eyvah! Poyraz Squid Game çocuğuna dönüştü. Ne oldu? Yerini buldu.
Aha.
Poyraz yerini buldu, bak gidiyor. Poyraz yerini buldu işte. Orada mı Poyraz? Burada. Gerçekten de burada.
Peşime bırakmadınız demek ki ha?
Ya sen ne yapıyorsun? Niye ışınlanıp duruyorsun? Yeter artık ya. Elif bir kendine gelir misin?
Oyun alanıma eğer sizi ışınlandırırsam gününüzü görürsünüz.
Ne? Hayır sakın. Sakın öyle bir şey yapma lütfen ya, istemiyoruz.
Elif. Bak üstüne tuhaf tuhaf bir.
Gel bizi plan yapacağız gel. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Nerede o şekerler? Şekerleri getir.
İçeri götürelim.
Sprey şeker vardı içinde, getir. Elif'i eski haline çevireceğiz. Getir getir, ben buldum yöntemini galiba. Getir bir tane. Ay! Squid Game kızı arkamda gelmiş. Elif bir şey söyleyeceğim ya.
Bu nasıl yapıyoruz?
Bu nasıl bir Squid Game kızı? Gel buraya gel gel.
Bu nasıl yapıyoruz?
Ver. Gel.
Plan kurduğunuzu biliyorum.
Sen şimdi görürsün. Al. Eyvah bayıldı. Babası koş koş koş. Elif bayıldı.
Ne oldu? Ne oldu?
Eski haline döndü ve bayıldı.
Ey aman bu dur eski üstüne bayılsın dur.
Baksana döndü.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Squid Game kızından kurtulduk galiba.
Çok şükür ha.
Gel koltuğa kaldır gel gel.
Oh.
Uyandığı zaman çok ağlayacak ya.
Oh, çok şükür.
Gel buraya, bu rüya mı gördü acaba? Ne oldu bilmiyorum ki.
Araba. Bu kilo mu almış?
Şuraya getir.
Bu kilo mu almış?
Kilo almış evet evet getir şuraya şöyle.
Vay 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 vay.
Getir bakalım şöyle.
Ha, tamam şimdi hemen.
Baksana şuna, bir şeyler oluyor buna.
Dur. Bir hemen ıslak mendil kovalatayım.
Elif.
Hah.
Kızım kendine gel.
Değilim, Squid Game kızıyım.
Duyuyor musun ne diyor, rüya görüyor.
Kimin kızısın?
Ben diyor Squid Game kızıyım, Elif değilim diyor. Kendine gelir misin?
Sen Squid Game kızı falan değilsin.
Elif. Hadi kendine.
Elif'sin. Gel kendine.
Tamam şunu yavaş yavaş şunları bul.
Gel kendine.
Allah.
Aa Elif.
Ay.
Elif. Ne oldu?
Çok şükür.
Kendine geliyor. Kendine geliyor. Elif iyi misin?
Ne?
Elif.
Ben mi? Squid Game'in kızı mı? Ne?
Elif bu.
Ne zaman?
Ya sabahtan beri var ya ben korkutun
Kim? Ne?
Elif iyi misin?
git ya.
Elif ışınlandın sen, neler oldu böyle?
Hele şuna bak şuna. Şş.
Elif Poyraz'ı da baksana şekilden şekle soktun ya.
Ya yeter artık ya.
Kızım sen rüya mı gördün?
Şakaydı.
Rüya mı gördün Elif?
Şakaydı.
Ha? Ne oldu, rüya mı gördün sen?
Hayır.
Nasıl hayır?
Ya bırak ya Allah aşkına ya.
O yaptıkların neydi senin Elif?
Bırak ya be.
Ben bilmiyorum. Ben uyuyordum sabahtan beridir.
Hatırlamıyor musun hiçbir şey?
Ben sabahtan beridir uyuyordum.
Hiçbir şey. Ah baksana rüya görmüş ya.
O üstümdeki kostümdü.
Benim gördüklerim ne peki rüya mı?
Ay gerçekten yeter artık ya, ben gidiyorum ya.
Yat vallahi yat kızım yat sen yat.
Kızım sen uyu bence, tamam mı? Bir daha rüya falan da görme.
Ben gidiyorum ya.
Kapat gözlerini. Poyraz Ali kalk anneciğim kalk.
İnge, İnge.
Şimdi bebek oldu. Şimdi de bebek oldu ya.
Elif ısırırım seni. Isırırım seni. Isırırım.
Elif babanı korkutuyorsun Elif. Poyraz'a bak. Şş, Poyraz'a bak. Poyraz'a bak. Poyraz'a bak.
Seni de ısırırım.
<laughs> Poyraz ya annem ya.
Seni de ısırırım. Seni de ısırırım.
Peki dur dur bir dakika dur. Şimdi öğreneceğim ne olduğunu ben. Gel bakayım buraya. Peki senin bize verdiğin şekerler onlar neydi?
Ben vermedim.
Nasıl vermedin? Bir sürü şeker attın yere.
Ben kostümün içinde uyuyordum bir kere.
Ne oldu?
İçinde de kumanda vardı.
Uyuyor muydun?
Ben kumandayla oynuyordum.
Ne? Kızım sen neler karıştırıyorsun böyle ya?
Evet.
Bu evde tuhaf tuhaf şeyler oluyor gerçekten. Poyraz. Poyraz ablanın ne dediğini duydun mu? O şekerler nereye gitti acaba? Biz terasa çıktık değil mi? Ne oldu o şekerlere bilmiyorum ya.
Evet.
Ya yine kayboldu.
Ne bu?
Yine bir oyunun peşinde bu, eyvah. Elif. Nerede?
Poyraz'a bak Poyraz'a.
Poyraz nereye saklandı Elif? An işte burada.
Ya Elif.
Elif bize oyun mu oynuyorsun sen?
Ya ya ya.
Kızım Poyraz'a bak, Poyraz'a o da saklanıyor ya anneciğim ya.
Ya. Sen niye saklanıyorsun?
Elif hiç komik değil, lütfen yapmayın böyle şeyler ya.
Sen niye?
1, 2, 3.
Korkutmayın beni. Yapma. Ne oldu hani? Buradasın. Hiçbir şey olmadı.
Sen var ya sen var ya.
Hiçbir şey olmadı. Bizi kandırmış ya.
Ya. Ya ben gidiyorum çay içmeye ya. Hadi gidelim ya.
Ben de çay içmeye gidiyorum haydi.
Hadi gidelim ya. Bunlarla mı uğraşacağız ya?
Biz çay içmeye gidiyoruz.